Hepinize merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Can Aydın, Bursa'da yaşıyorum, 17 yaşındayım. Neyse, bu faslı kısa keselim. Şöyle söyleyeyim, ilk videom evde olacak. Şu anda zaten Covid-19 sebebiyle dışarı çıkamıyoruz hani. İlk videom evde merhaba YouTube videosu. Ve şunlardan bahsetmek istiyorum. Boş geçmemesi için videonun. Evdeyken neler yapabiliriz? Dışarı çıkamıyoruz, canımız sıkılıyor. Aslında çok değerli bir ödül var bizim için. Bunun farkında değiliz. Ailemizde normalde uzun uzun zaman, eğlenceli zaman geçiremiyoruz ama bu dışarı çıkma yasaklarında evde ailemizle tamamen baş başa kalıyoruz ve babamızla, ailemizle, annemizle, kardeşlerimizle veya çocuklarımızla olan özlemimizi gidermemiz için çok iyi bir fırsat. Neler yapabilirsiniz? Beraber zaten yapıyorsunuzdur da ben de bir tekrar geçeyim dedim. Beraber evde film izleyebilir, oyunlar oynayabilir. Hatta beraber yemek bile yapabilirsiniz hani. <laughs> Konuşamadım. Evde beraber yemek bile yapabilirsiniz. Bu canım sıkılıyor deyip evde birbirinize atar gider trip atacağınız yerine beraber, hatta siz de video çekin, video izleyin. Elinizden geldiği kadar eğlenmeye çalışın. Çünkü canım sıkılıyor deyip bir kenara yatarsanız, yatağınızda uzanırsanız sabahtan akşama kadar ailenizin değerini anlamazsınız. Uzun lafın kısası, çok konuştum sanki mi ne öyle bir şey hissettim. Video uzun olsun istemiyorum. Sadece sonuçta merhaba videosu. Şimdi siz merak edersiniz ne tür videolar gelecek, nasıl videolar, ne yapacak bu, ne izleyeceğiz biz. Şöyle söylemek isterim ki aklınıza gelip gelebilecek ne varsa size eğlendirmek için, sizin ekran başınızdayken yüzünüzün gülmesi için, tebessümünüz için ve sıkılmamanız için aklınıza nasıl, ne gelebilecek varsa bütün videolar olacak. Bunun haricinde yanında şu an evde çekebileceğim video önerileriniz varsa altta yorum kısmına bırakırsanız çok mutlu olurum. Lafı uzatmak istemiyorum. Az önce de söylediğim gibi. Ve arkadaşlar like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve videomu paylaşırsanız sevinçlere bol. <laughs> Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomu paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Çok çılgın videolarla tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek